Yediğin en tuhaf şey nedir?
Yılan balığı. Yılan balığı.
Ne zaman yedin?
2-3 sene önce.
Nerede yedin?
Kuşadası'nda.
Midye dolma.
Kalamar olabilir.
Akrep.
Ne zaman yedin?
Bir sene falan önce.
Çiğ ızgara nasıl?
Izgara.
Peki. Ne hissettin?
Bilmiyorum, tuhaftı. Yani ilk defa yemiştim çünkü. Güzeldi ama tadı.
Ahtapot.
Nasıldı tadı?
Yani biraz böyle yumuşak et gibi.
Bodrum'da deniz mahsulü bir pizza yemiştim. Çok ilginç bir tadı vardı. İğrenç bir kokusu vardı. Kalamar, karides, böyle bütün denizdeki bütün böcekler vardı içerisinde. En tuhaf şey oydu yani.
İşkembe çorbası. Yani bilmiyorum, normalde sevmem ama <laughs> çok, çok garibime gidiyor. Hiç sevmem. O yüzden sanırım en yediğim, daha doğrusu en tuhaf olarak yediğim şey o. İşkembe çorbası olabilir.
Yediğin en tuhaf şey nedir?
Çiğ patlıcan yedim. Böyle bol böldüm ortadan ikiye, yedim. Çok süperdi. Süper.
Güzel miydi tadı?
Çok güzeldi vallahi. Bir daha olsa bir daha yerim.
Helal olsun.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Valla ismini bilmiyorum ama köyde yemiştim. Kurban Bayramı'ndan sonra bir şeyler yapmışlardı. Pirinç, et tarzı bir şey. Yemiştim. 2 saat sonra da midem ağrımıştı, kusmuştum. O da herhalde yani ismi belli değil. Öyle bir şey düşün.
Köy neresi?
Yozgat.
Ne zaman yemiştin peki?
Oluyor 3-4 sene oluyor ya.
Tadı falan nasıldı?
Tadı nasıldı? Örnek vermek gerekirse sushi'ye benziyordu tadı. Abi sushi gibiydi yani.
Istakoz. Istakoz.
Nasıldı tadı?
İğrençti, ben pek sevmedim.
Ne zaman yedin peki?
Geçen sene bu zamanlarda yedim.
Yediğin en tuhaf şey nedir?
Kelle paça çorbası. Nefret ederim.
En son ne zaman yedin?
Seneler önce, yani 3-4 sene oldu.
Yediğin en tuhaf şey nedir?
Fransa'da salyangoz yemiştim. Yediğim en tuhaf şey o şu ana kadar.
Ne zaman yedin?
Yaklaşık 3-4 sene önce yedim.
Peki tadı nasıldı?
Yani tadı ilginç bir tattı. Beklemediğim bir tattı. Böyle çok akışkandı, aşırı akışkandı ama lezzetliydi de bir yandan.
Çok sevdiğim bir arkadaşım bir kere pankeke şeker yerine inanılmaz derecede tuz katmıştı. O açıdan tuzlu pankek demek istiyorum.
Tadını ve hislerini biraz anlatır mısın bize?
Tadım böyle çok tatlı bir şey yiyeceğini zannedersin ya, bir anda ağzına inanılmaz ekşi bir şey gelir ya, öyle yani hani. Onu hissetmen gerekiyor o sırada yani. Hani bildiğin bütün beklentim sıfıra indi yani.
Peki bunu ne zaman yaşadın?
Ne zaman? Herhalde 1,5 sene oluyor.
Geçmiş olsun.
Yediğim en tuhaf şey sübye bacağı herhalde.
Nasıldı tadı?
Gayet güzeldi, patates cipsi gibiydi.
Ne zaman yedin peki?
Yani en son geçen 3 gün önce falan yedim herhalde.
Bir daha olsa bir daha yer misin?
Bir daha olsa bir daha yerim. Size de tavsiye ederim.
Peki, teşekkür ederiz.
Bu bir keresinde şurada sushici var. Orada zencefil turşusu yemiştim. Oydu. Kötüydü bayağı tadı. Limon gibiydi. Kolonya gibiydi daha doğrusu. Öyle.
Ne zaman yedin?
Bir iki ay oldu. Öyle.
Benim de wasabi'dir. Çok kötüydü. <laughs> O da yaklaşık 3-4 ay önceydi. Odur.
Yediğim en tuhaf şey birincisi dost kazığı, ikincisi sevmediğim yemekler. Başka da güvenmek istediğim insanlara karşı darbeler yani bu. Başka bir şey yok.
En son kazığı ne zaman yedin?
En son kazığı bundan 2 ay önce yemiştim. Bir ev tuttum. Ev tuttuğumda da eşyalı bir ev tuttum. Yani eşyayı kendim almıştım. Arkadaşım spotçuya götürüp bütün eşyaları sattı, beni dışarıda bıraktı sağ olsun. Buydu yani.
Nasıl bir histi? Bir de bize onunla paylaşırsan.
Yani empati kurmak gerekir aslında. Kötü bir durum. Ama halen şu an aynı evde yaşıyoruz. Evet. Bu yani. Yarın bir gün belki başınıza inşallah gelmez ama her an gelebilir, dikkat etmek lazım.
Buradan arkadaşına söylemek istediğin bir şey var mı?
Allah belanı versin tek kelimeyle.